Bak toplarımız. Hadi. Atalım mı? Ben attım Poyraz'a. Evet. Evet. Ben atayım. Ah, vurdum. Pat oldu. Pat. Evet. Bir daha dizelim. Bu burada kalsın. Hadi hop. Sıra Poyraz'da. Aa. Hop. Hadi. Hop. Toplar gitti. Bak. Uçak.
Hadi.
Top nerede? Top gitmiş. Burada buldum.
Ateş. Ateş. Ateş.
Poyraz topu aldı. Atıyorum. Poyraz. Poyraz bak. Hop. Attım. Oley. Atıyorum. Attım. Aferin. Attım. Oley. Bak. Ah, bu uçak.
Hadi.
Top neredeymiş?
Aa, top mutfağa gitti.
Aa.
Mutfaktan topu kim getirecek? Evet, anne mutfak. Anne mutfak.
Hadi.
Top gitti. Bak burada top varmış. Hop. Hop. Evet bak. Top burada. Hadi. Atalım mı topu? Atıyorum. Attım. Attım. Ah, bende top yok. Pat oldu. Şimdi bak uçak geliyor. Oo. Evet. Bak. Düt. O uçak geldi. Bak. Hop. Uçak. Aa. Hop. Hop. Topu attım ben de. Bak. Bak. Kamyon. Poyraz. Düt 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 düt. Düt düt. Araba da gelmiş, mavi bir araba. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Ah. Kamyon benim. Mavi araba senin. Düt düt düt.
Evet. Düt düt düt. Poyraz sen de sür. Düt düt düt. Yavaş. Yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş. Hızlı. Evet. Bak. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Küçük bir araba bak. Düt düt düt. Araba. Aa, bayrakları var bak. Poyraz bayrakları da varmış. Kapıları açılıyor. Gördün mü? Araba. Araba. Düt düt. Bak. Poyraz. Düt. Bu benim araba. Benim. Poyraz bu benim mi? Benim.
Benim.
Düt.
Benim.
Yavaş bak. Yavaş. Ah, yavaş ol, tamam mı?
Çarptı.
Topu taşıyalım mı arabanın içinde? Heh. Kamyon top taşıyor. Düt düt düt. Bak bak bak. Düt düt düt. Bak. Araba. Düt. Poyraz adamı bak top. Poyraz top. Ah Poyraz bu neymiş? Bak. Ataç. Topaç mı?
Topaç, topaç.
<laughs> Bak. Ah topaç gitti. Nerede? Topaç yok. Hop. Hop. Düt Poyraz.
Evet. Ah, tuttum. Buraya koyalım. Heh. Evet. Bak. Poyraz. Hop. Araba. Evet.
Ya.
Yavaş. Bak bak.
Ya.
Düt düt. Aa, ben yapalım dur. Poyraz.
Kışın.
Bak bak bak. Poyraz. Düt düt. Düt. Düt.
Dü dü dü.
Düt düt düt.
Dü.
Düt.
Baba.
Poyraz bak araba.
Hadi. Hadi.
Düt. Buraya Poyraz oturuyor. Buraya baba oturuyor. Buraya arkaya da anne oturuyor arabaya.
Dü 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 dü.
Düştü. Yavaş bak. Yavaş. Yavaş. Tamam mı?
Dü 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 dü.
Evet, yavaş.
Dü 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 dü.
Baba nerede? Baba gelsin.
Evet, baba da gelsin.
Poyraz baba geldi. Poyraz baba geldi.
Top oynayalım mı?
Evet.
Tamam, o zaman topu baskete atalım. Hani top nerede? Ver topu, basket yapacağım ben. Basket. Top o. Aa, top burada. Basket. Şşt. Evet, olmadı. Bir daha. Basket atalım mı? Böyle basket atalım mı? Atamadım. Size çocuğun dikkatini dağıtıyorum. Sana bakıyor. Hop! Aferin bana. Attım. Evet. Bir daha.
Oo.
Evet. Attım.
Basket oldu.
Basket oldu. Şu halıyı kaldırıp altından tofaşı sürsek. Kırmızı araba ne? Aa, bayraklı araba var. O bayraklı araba nerede? Uzakta duruyor Poyraz. Bayraklı araba. Dur bak. Hayır. Top var. Top. Aa, top oynayalım. Oo. Evet. Top.
Hadi.
Hadi hadi. Hani? Hadi top nerede? Hadi bunları kaldıralım, başka bir şey oynayalım.
Evet.
Hadi hadi bunları kaldıralım. Hadi gel topla bunları.
Evet, toplayalım onları.
Arabaları toplayalım.
Babaya yardım edelim.
Evet. Sepetin içine doldur. Getir sepetini. Sepeti getir.
Evet, toplayalım. Aferin benim oğluma.
Yavaş yavaş.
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 Evet, bunları dizelim.
Evet. Şimdi topu da yerine koy, topu da yerine koy. Tamam. O tarafa iteceğiz sepeti. Tamam. Hadi buraya Dizelim.
Dizelim.
Hayır, buraya diz. Poyraz, buraya dizelim. Buraya, buraya.
Ah, babayı dizin.
Gel buraya diz.
Bunları da alalım.
Şimdi bunları devireceğiz.
Go go go.
Bu, evet. Bu nedir bunlar?
Go go go.
Sarı, mavi, kırmızı, sarı.
Tamam.
Sen mi atacaksın, ben mi atacağım? Kim gol yapacak? Sen mi ben mi? Buradan atalım. Evet, oradan atalım. Evet.
Gol!
İki tanesini devirdi. Şimdi sıra bende. Sıra bende.
Gay, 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 Gay.
Orada sen bekle. Hayır. Şimdi sıra bende. Bir tane
Gol!
Başardım.
Gay.
Oley! Poyraz hepsini devirdi.
Başardık hepsini. Topla şunları böyle.
Evet, dizelim mi Poyraz? Dizelim.
Topla, topla. Az o tarafa git. Az o taraf, az geriye gider misin bana? Biraz geriye git. Geriye git. Ne var orada? Telefon şarj aleti.
Biraz şöyle çekelim. Heh.
Bir dizelim şöyle.
Ha, dizelim böyle.
Şuraya bir tane ben.
Evet, Poyraz şimdi gol yapacak.
Aa, Poyraz'da sarı var.
Dizelim.
Ben mavi. Poyraz kırmızıyı koydu. Halıda durmuyor bu. Eskiden nasıl duruyordu onu da anlamadım. Sarı. Devrildi. Düştü. Tamam. Evet.
Ah, hepsi düştü.
Devrildi. Beceremedik. Evet. Evet. Hayır, düştü.
Evet.
Düştü. Yine düştü bu. Niye durmuyor burada bu zımbırtı? Tamam, durdu. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Şimdi atalım. Gel, gel en uzaktan kim atacak bakalım. Gel. Buradan atalım.
Evet. Poyraz babanın yanına geçelim.
Buradan atalım. Buradan atalım. Evet. Önce ben. Sen de atacaksın.
Haydi.
Bir.
2, 3.
Üç.
Oley!
Oley. İki tane devrildi.
Oley benim oğluma.
Evet, yaşasın iki tane.
Başardı.
Hadi şimdi bir daha devir dizelim. At, bir daha at uzaktan ama yakından atma. Hadi at bir tane daha. Poyraz atar mısın orada? Şunları devireceğiz. Ne yapıyorsun? İyi misin? Sen bugün parkta kiminle oynadın? O kızın adı neydi? Bir tanesi Nefes'ti. Diğeri neydi? Elanur muydu? Neydi ya? Elanur muydu? Denizcan mıydı? Atalım mı? Senin terliğin nerede? Poyraz terliğin nerede senin? Dur ben kendi terliğimi giyineyim. Benim terlik nerede ya? Hakikaten benim terlik yok.
Poyraz, Poyraz bak terliğin orada. Poyraz'ın terliği orada. Evet.
Evet.
Örümcek adamlı.
Poyraz basket yapalım mı? Basket atalım mı?
Al. Poyraz bunu atalım bak. Hadi. Hadi. Hop. Hadi başlayalım Poyraz'la biz. Evet. Hadi gel. Bak Poyraz atıyorum. Ah. Bir tane düştü.
Aa, İki tane düştürdü.
İki düştü. Şimdi sıra Poyraz'da. Gel.
Poyraz kamyonla geliyor.
Topluyor. Aferin benim oğluma.
Evet.
Evet. Hadi. Bir, iki, üç. Oo, hepsini devirdi.
Hile yaptı. Öyle olmaz. Hayır olmaz. Hile yaptın. Uzaktan atman lazım. Yakından olmaz. Hile yaptın sen şimdi. Sen buna hile yaptın. Düzgün vurman lazım. Uzaktan atman lazım. Bunlar salonda duruyor, burada durmuyorlar.
Ah Poyraz hadi.
Al.
Hadi Poyraz çabuk. Biraz çabuk o zaman. Ah bir tane düştü.
Daha dizmeden düşürdü.
Poyraz hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Oley. Düştü.
Uzaktan atman lazım. Düştü olmaz uzaktan.
Hadi.
Yakından atıyorsunuz.
Topları bize geri at.
Evet, toplu.
Olmaz. Evet.
Olmaz. Uzaktan atman lazım.
Hadi bir, iki, üç.
Hayır, uzaktan atman lazım. Yakından olmaz. Bir top at, bir top. Tek bir
Ha, hadi bir, iki, üç. Bir atayım. Ah olmadı.
Vuramadı anne.
Annede yetenek sıfır.
Aa, Poyraz da olmadı ya.
Aa, olmadı. Beceremedi.
Olmadı.
Bakayım burada ne oluyor?
Evet, gitti o tarafa. 1, 2, atıyorum. 1, 2, 3. Hop, Poyraz vurdu.
Biz de kapıyı çekiyormuşuz. Evet.
Ne?
Yok bir şey. Evet.
1, 2, atıyorum. Poyraz, atayım mı?
Evet. Hayır, Poyraz atacakmış.
Hayır.
Poyraz atacak. Atıyor. Oy, aa, Poyraz. Bunun adını... Uuu, iki tane birden vurdu.
Oo, evet, başardı.
İki tane birden vurdu.
Ah, Poyraz. Al topları. Hadi. Hadi.
Evet.
Poyraz. Poyraz bak. Renkli top. Bak. Atayım mı Poyraz? Atıyorum ya. Oo. Hepsi düştü.
Evet.
Evet.
Hayır. Bir tane ayakta kaldı. Onu bakayım ki hanginiz vuracaksınız?
Top kalmadı.
Hangi yeteneği şanslı?
Poyraz atacak. Hadi Poyraz. Atalım mı? 1, 2, 3, at. Oley.
Evet, attı.
Evet, pat oldu.
Pat, pat düştü. Pat oldu hepsi. Bir tane de basket atalım.
Gol.
Evet.
Oley.
Evet, gol, gol, gol.
Evet, al topları hadi.
Bir basket de baba atıyor.
Hop.
Gol. Gol.
Gol.
Oley. Çak. Çak. Ha, böyle çak.
Anneyi de çak. Hadi. Hop. Oley.
Evet, bir basket daha attık.
Evet.
Ben ne yapsam acaba ya?
Dizelim. Dizelim.
Hep bunlarla mı oynayacağız?
Dizelim. Bir dakika. Ah, Poyraz hepsini devirdi.
Hepsini devirdi.
Olmadı ya.
Olmadı.
Vay.
Vay be, arabalar.
Araba düştü.
Arabalar düştü.
Araba. Araba.
Araba düştü.
Şimdi şarkı söyleyelim mi Poyraz? <clears throat> Şarkı söyleyelim şarkı.
Evet, Gitarımızın telleri kırık ama olsun.
Hadi.
Hadi Ali Baba.
Bir gün, bir gün. Ali Baba.
Ali Baba. Hadi Poyraz.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde
Kedileri var. Miyav, miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ha şimdi sen çal.
Poyraz Ali Baba'yı söyleyecek.
Ali Baba
Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 diye bağırır. Çiftliğinde. Evet, bir daha. Ali Baba söyle.
Poyraz söyleyecek hadi.
Hayır.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var.
Hav,
Diye bağırır.
Diye bağırır.
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır.
Diye bağırır.
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Baba. Aferin Poyraz'a. Alkış. Poyraz. Ellerimiz nerede? Ellerimiz, ellerimiz. Evet. Bu getirmiş. Bu pişirmiş.
Öyle olmuyor.
Bu yemiş.
Geride geride kalmış.
Hani bana, hani bana demiş. Bir daha yapalım mı? Bu getirmiş. Bu pişirmiş. Bu yemiş.
Hani bana, hani bana.
Hani bana, hani bana demiş.
Ay baba.
Ama bunu kırmayalım da 80 lira. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Çiftliğinde
Horozları var. Eşeği sıpası diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Hayır ama vurmak yok. Tamam sen Ali Baba'yı çal. Ali Baba'yı sen çal.
Ya
Ali Baba'yı Poyraz çalmıyor. O zaman Poyraz arkadaşı Müşeri'yi çalsın.
Ben de çalayım, tamam. Hadi sen, ben çalayım, Poyraz söylesin. Hadi Poyraz. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var.
Ya ya.
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var.
Me me.
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Bitti.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliği. Tamam. Arabası var diyecektim. Titik, titik diye bağırır. Yoksa hemen, hemen.
Poyraz, mini mini bir kuş konmuş söyledin mi? Evet. Hadi. Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Hadi. Çık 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 ötsün diye pır pır derken canlandı. Elleri bak boş kaldı. Pır pır derken canlandı. Elleri bak boş kaldı. Ellerim bak boş kaldı.
Hayır.
Poyraz, yağmur yağıyor.
Hayır.
Sellere.
Aa bak benim gözlüğüm burada kalmış ya. Onu gözüme takmam lazım. Onu ben nereye takacağım? Bu gözlüğü nereye takmak lazım? Gözlük nerede? Düşmüş bu.
Babanın gözlüğü düşmüş.
Kör gözlüğü. Nereye takalım bunu? Yavaş gözümü çıkartma. Teşekkür ederim. Aa.
Gözümüze takalım.
Ulan biz bunu artistliyorsun diye değil, gözümüzü takalım.
Aferin benim oğluma.
Görelim diye uğraşıyoruz. Tamam, tamam.
Başardı.
Teşekkür ederim.
Aferin. Çak.
Kalp yapalım mı? Kalp. Kalp yap bakalım. Evet, kalbimizi de yaptık. Tamam. Videomuz da bitti. 25 dakika oldu. Tamam mı? Video bitti.
Oyunlarımız bitti. Oyuncaklarımızı toplayalım Poyraz.
Evet. Şimdi topla, hepsini topla.
Evet, bitti. Haydi.
Evet, topla. Hayır, onları buraya değil, buraya.
Evet, toplayalım. Kemanımızı alalım. Topla.
Aferin Poyraz. Tamam, kapatıyorum Yavuz Hoca. Bu kadar becerebildik. Teşekkür ederiz. Poyraz. Ya, Yağız abi teşekkür. Poyraz. Teşekkür ederim Yağız abi.
Evet.
Poyraz yerine takıyor bak. Aferin benim oğluma.